Ya giyinmemiş ya. Ya giyinmemiş. Euro mu? Bin euro mu?
Adam kendi nikahına bile geç kalıyor, düşün.
Ya nasıl bir adamsın ya? Nikahına geç kalıyorsun.
Oğlum neler yaşadık. Burcu.
Tabii ki.
Ama tabii ki Sinan'ı bekledin değil mi? Sinan'ı bekledin değil mi?
Hayır, aynı anda hazır olduk.
Araçlar
Yürüyebileceğim mi?
Özellikle özellikle sen düğünü Var ya, bir haftadır spor yapıyorum.
Düğün. Vay mağdurum. Bakıyor da ama ya. Bak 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 arkaya bak. Arkaya bak. Hollanda, Hollanda. Ama abi yine de Hollanda. Abi Hollanda.
Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç
Evet, nikahla ilgili ayrıntıları da hemen okuyalım. Ee, Burcu Kıratlı'nın çok tartışılan sosyal medyada gelinliği Zeynep Bozkaya imzalıymış. Ee, Sinan Akçıl Kıratlı'ya İstanbul'dan özel uçakla gelen on kişilik arkadaş grubu eşlik etti. Ee, nikah için Amsterdam'ın en ünlü otelinde iki günlük on iki oda kapattılar.
E, bu arada daha önce Justin Timberlake ve eşi Jessica Biel'in e, Amsterdam'ı özel bir botla gezmişler. Onları tercih ettiler. Burcu Kıratlı için özel pırlantalardan oluşan tek taş yüzüğünde uğurlu sayısı Burcu yirmi üç yazıyormuş ve de Sinan Akçıl anneannesinden kalan bir yüzüğü Burcu Kıratlı'ya takmış. Ay konuşurken vallahi.
Şimdi evlenmeleri kadar Burcu Kıratlı'nın gelinliği de olay oldu.
<laughs>
Burcu bir kere çok güzel bir kız.
Evet. Çok
Evet, çok güzel bir kız, aynen.
O da estetiksiz güzellerden masum bir güzelliği var ama gelinliği çok seksi, çok vamp buldu sosyal medyadakiler.
Sinan Akçıl da buldu.
Ben de aynı şekilde, Sinan Akçıl da aynı şekilde, biz de aynı şekilde.
Çekiştiriyor.
Ee, inanılmaz vamp bulduk. Gelinlik nedir böyle masumiyetin, saflığın simgesidir ya. O biraz farklı bir gelinlik seçmek istemiş. Sinan Akçıl'ın tepkisini de çok doğal buldum. Bu giyinmemiş diyor.
Evet.
<laughs> Giyinmemiş. Yani gerçekten sanki Burcu böyle bir Burning Man festivalindeki o kıyafetler gibi gelinliği biraz
Güzel bir espri olmuş.
Aynen.
onları andırıyor.
Aynen.
Kendisi istemiş zaten, kendi tasarlamış. Gelinliği
Ha.
Zeynep Boz.
Zeynep Hanım dikmiş.
Evet. E, annesine sorduk Burcu'nun, Güler Çetingöz'e, sevgili arkadaşımıza. O da dedi ki Amsterdam olduğu için, Amsterdam bir çizgi dışı bir kent ya.
Evet.
Ha.
E, onun havasına uygun seçti
Çılgın biraz, evet.
Onun havası orada buz gibi.
dedi.
Acaba ben merak ediyorum.
<laughs> Onun o şey yapısı hani.
O çorap yok çünkü bak çorap morap hiçbir şey giymemiş. Donmamış mıdır? Gelinliğin bütün kumaşı da şeyde, duvakta, farkında mısın?
Duvakta, hepsi duvakta. Yani kız o kadar güzel ki böyle bir gelinliği taşıyabiliyor. Böyle bir gelin, gelinliği herkes giyemez tabii.
Evet.
Yani o da pek gelinliğin ötesinde bir şey. Bu arada Mayıs'ta düğünleri olacakmış İstanbul'da. İşte Mayıs'taki İstanbul'daki düğünde o bildiğimiz klasik bir gelinliği giyecek.